Şimdi üçüncü tipimizi oluşturalım. Korkuluk ayarlarına gidiyoruz. Oluşturduğumuz ikinci tipi kullanarak bu tipimizi de yaratacağız. Burada aralıkları yeni tipimize göre değiştirelim. 40'ar santim arayla oluşturulmuş korkuluklarımız var. Ara kayıtlarımız var. Küpeştelerde bu şekli tersine çevireceğiz. Yani aradaki küpeşteler sol ve sağdaki boşluklara kadar uzayacak. Ortası boşalacak. 0.75 yüksekliğindeki, yani üstten ikinci küpeşteyi seçtim. Perspektifte yeşil seçili olduğunu görüyorum. Burada sol korkuluk ve sağ korkuluk indekslerinde değişiklik yapacağım. Birinciden ikinciye kadar gitmesini istiyorum. Bir alttakini de aynı şekilde birinci ile ikinci arasında konumlandırıyorum. Şimdi bunlardan birer tane daha kopyalayıp sağ taraf için aynı tanımlamaları bir kez daha yapmamız gerekiyor. Bunu kopyala diyorum. 0.75 olarak kopyaladım. Bu kez üçüncü ile dördüncü tip arasında çizilecek. 0.50'den bir tane daha kopyalıyorum. Aynı tanımlamayı onun için de yapıyorum. Burada sayılardan ziyade perspektifi takip ederseniz çok daha rahat olacaktır. Yaptığımız müdahalelerin doğru veya yanlış olduğunu buradan izleyebiliriz. Örneğin ikinci ile dördüncü arasında yaparsak yanlış çizildiğini hemen perspektiften izleyeceğiz. Üçüncü ile dördüncü olarak değiştirdiğimizde istediğimiz korkuluğu oluşturmuş olacağız. Bunu tekrar arşive korkuluk kaydet diyerek yeni bir isim vererek kaydediyorum. Bu bizim üçüncü tipimiz oldu. Bunu da diğerlerinde olduğu gibi planda çizip bakalım. Bir sonraki adımda ortasında cam paneli olan bir korkuluğu modelleyeceğiz.